Kekik suyunun faydaları nelerdir? Kokusu, görünümü ve tadıyla çok sevilen kekiğin, sağlığınıza inanılmaz faydaları vardır. Kekik, içerdiği vitaminler, mineraller ile, antioksidan etkisiyle önemli bir yer tutar. Ancak, fazla kekik suyu tüketmek, hassas bünyelerde, alerjiye neden olabilir. Reflü, baş dönmesi ya da baş ağrısı yapabilir. Kekik, her türlü yemekte, salatada ve özellikle ızgara etle iyi giden, hoş kokusu ve lezzetiyle, önemli bir baharattır. Sofraların vazgeçilmez lezzeti olan kekik, sağlık açısından da, yararlı olması sayesinde, çokça tercih edilmektedir. İçerdiği vitaminler, mineraller ve antioksidan etkisiyle, önemli bir yer tutar. Kekik suyu, harici kullanımda antiseptik etki ederek, yaraların temizlenmesi, ağız gargarası olarak kullanıldığında, ağız hijyeni sağlaması ve öksürüğe iyi gelmesi açısından, fayda sağlar. Kekikte, demir, kalsiyum, magnezyum, potasyum, manganez mineralleri ve A, C, E, K, B6 vitaminleri vardır. Çeşitli bileşenlere sahip olan kekik suyu, vücudun bağışıklık sistemini destekleyerek, vücudu hastalıklara karşı korur. Kanser hücrelerinin oluşumunu engellemeye yardımcı olan kekik suyu, aynı zamanda, oluşan tümör hücrelerinin yayılmasını önler. Anti-aging etkiye sahip olan bileşeni sayesinde, hücre yenilenmesini destekleyerek, yaşlanma etkilerini azaltır. Antiseptik etkisi bulunan kekik suyu, açık yaralar üzerinde bulunan mikropları temizlemeye yardımcı olur. Ağızdaki bakterileri yok etmeyi sağlayan kekik suyu, diş eti iltihabı tedavisinde oldukça etkilidir. Düzenli olarak kekik suyu gargarası yapılması, ağız ve diş eti sağlığını korumada etki gösterir. Sindirim sisteminde ortaya çıkan sorunlar için kullanılabilen kekik suyu, mide yanması, mide ekşimesi ve mide bulantısına faydalıdır. Ayrıca, kekik suyu düzenli olarak tüketildiğinde, hazımsızlığı önler ve şişkinlik ile kabızlığı engeller. Son durulama suyuna eklenen kekik suyu, saç derisinde oluşan pullanma ve kuruluk problemlerine iyi gelir. Saçların daha parlak ve canlı görünmesini sağlayan kekik suyu, ayrıca sağlıklı uzamayı da destekler. Solunum yolları hastalıklarında, akut bronşit ve öksürüğün iyileştirilmesinde fayda sağlar. Geçmek bilmeyen öksürük için, kekik çayı içmek, rahatlatıcı etki sağlar.
Kekik suyu veya kekik yağı, harici olarak cilde tatbik edilirse, mantar türü hastalıkların tedavisinde yardımcı olmaktadır. Ayrıca, düzenli olarak, kekik suyu ile ağzı çalkalamak, oluşan bakterileri ve diş eti rahatsızlıklarına karşı, koruyucu etki sağlar. Antioksidan içeren vitaminlere sahip olan kekik suyu, toksinlerin atılmasını sağlayarak, vücudun direncini artırır. Kekik, sindirim için, oldukça etkilidir. Kabızlığa iyi gelerek, hemoroid oluşmasını önler. İçerdiği besin lifi sayesinde, şişkinlik ve gaz sorunlarını çözer. Kekik yağı, incelen ve cılızlaşan saç telleri üzerinde, olumlu etki sağlar. Saç diplerine masaj yapılarak uygulanır. Regl sancılarını azaltmak için, kekik çayı içmek, rahatlamaya etki eder. Romatizmal ağrılarda, kekik yağını, ağrıyan yere sürmek iyi gelir. Ancak, başka yağlarla karıştırıp uygulamak, daha iyi sonuç vermektedir. Egzama veya sinek ısırıkları nedeniyle oluşan kaşıntılarda da, etkili bir ilaç vazifesi görür. Antiseptik ve mikropları öldürücü özelliği ile, kekik suyunun, akne ve sivilcelerde etkili olduğu gözlenmiştir. Sivilcelerde, kekik yağı tahriş yapar. Kullanılması önerilmez. Fazla kekik suyu tüketmek, hassas bünyelerde, alerjiye neden olabilir. Reflü, baş dönmesi ya da baş ağrısı yapabilir. Gebelik ve emzirme dönemlerinde, hekim tarafından önerilmedikçe, kullanmak doğru değildir. Kekik suyu zayıflatır mı? Sindirim sistemini düzenleyici etkisinden dolayı, zayıflamaya yardımcı olan kekik suyu, düzenli olarak kullanıldığında, vücutta biriken fazla suyun atımını kolaylaştırır. Yapısındaki antioksidan bileşenler sayesinde, vücuttaki toksin maddelerin atımını sağlayan kekik suyu, metabolizma hızını arttırır. Bağırsak hareketlerini düzenleyen kekik suyu, kabızlığı önleyerek, kilo vermeye yardımcı olur. Kan şekeri düzensizliğine bağlı olarak gelişen insülin direncinde, genellikle, göbek ve bel çevresinde yağlanma yapar. Kan şekerini düzenlemeye yardımcı olan kekik suyu, insülin direnci gelişmesini önleyerek, bu bölgelerde, yağlanma oluşumunu engeller. Diyet sırasında oluşan halsizlik, yorgunluk ve isteksizlik gibi sorunların üstesinden gelmek için, yüksek vitamin ve mineral içeriğine sahip kekik suyu tüketilebilir. Vücudun ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineralleri bünyesinde barındıran bitkisel ürün, kemikleşen yağ kitlesinin erimesini sağlar. İdrar söktürücü özelliği sayesinde, vücuttaki ödemin çözülmesine yardımcı olan kekik suyu, zayıflama diyetlerini destekleyici bir ürün olarak kullanılabilir.
Kekik suyunun zararları ve yan etkileri nelerdir? Kekik suyu, içerdiği vitamin ve mineral içeriğinin yanı sıra, antioksidan bileşenleri ile, sağlığa oldukça faydalı bir bitkisel üründür. Ancak, tüm bitkisel kaynaklı ürünlerde olduğu gibi, kekik suyu da, önerilenin üzerinde tüketildiğinde, ciddi sağlık problemlerine yol açabilir. Kronik hastalığa sahip olanların ve düzenli olarak ilaç kullananların, doktor kontrolünde, kekik suyu tüketmeleri gerekir. Düşük tansiyonu olanların, kan basıncını düşürdüğünden dolayı, kekik suyu tüketimine dikkat etmesi önerilir. Peki, kekik suyu bebeği düşürür mü? Özel bir durum olan hamilelik döneminde, yüksek oranda vitamin ve mineral içeren kekik suyunun kullanımı, ciddi sorunlar yaratabilir. Gebelik ve emzirme dönemindeki kadınların, kekik suyu tüketmemeleri önerilir. Kan pıhtılaşmasını yavaşlatıcı etkisinden dolayı, herhangi bir cerrahi operasyon öncesi, kekik suyu tüketimi, daha çok kan kaybına neden olabilir. Operasyondan önce ve sonra, aynı zamanda pıhtılaşmayı engelleyen ilaçlar ile birlikte, kekik suyu tüketimi, sağlık problemlerine neden olabilir. 15 yaşın altındaki çocuklarda da, kekik suyu tüketimi önerilmemektedir. Alerjen etki yaratabilen kekik suyu ile ilgili, beklenmedik bir etki görüldüğünde, mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Aşırı kekik suyu içildiğinde, akut olarak, baş dönmesi, baş ağrısı ve reflü gözlenebilir. Kekik suyu nasıl ve ne zaman içilir? Kendine has aroması ile dikkat çeken kekik suyunun tadı, oldukça acıdır. Tek başına tüketilmesi zor olan kekik suyu, bal ile tatlandırılarak tüketilebilir. Yumuşak ve daha kolay bir içime sahip olabilmesi için, üzerine su eklenerek, tarçın ya da yeşil çay ve karanfil ile birlikte de tüketilebilir. Salata soslarının içine, çorbalara ve zeytinyağlı soğuk yemeklere eklenebilen kekik suyu, özellikle aç karnına tüketildiğinde, zayıflamaya yardımcı olur. Sabahları aç karnına ve yemeklerden önce aç karnına tüketilen birer yemek kaşığı kekik suyu, iştahı baskılayıcı etki gösterir. Yemekten sonra tüketilen kekik suyu ise, hazmı kolaylaştırır ve sindirimini düzenler. Kabızlık problemi yaşayanların, sabah ve akşam aç karnına, zeytinyağı ile birlikte kekik suyu tüketmeleri, bağırsak hareketlerinin hızlanmasına ve kabızlığın giderilmesine yardımcı olur. Ağız kokusu, diş eti hastalıkları gibi problemlerde ise, dişleri fırçaladıktan sonra, kekik suyu ve su karışımı ile ağzın çalkalanması, hem iltihaplanmayı önler, hem de ağız kokusunu giderir. Hayata dair bilgiler verdik. Yeni konularda görüşmek üzere, hoşça kalın.